أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله محمد سيد الأولين والآخرين مدد يا رسول الله مدد يا سادة أصحاب رسول الله مدد يا مشايخ الدستور مولانا إن شاء الله فاز الله محمد بن عفان ماذا تاركاتنا الصحبة والخير في الجمعية أمانة مهم در أمانة رعاية مهم در أيام برفع صلى الله عليه وسلم Muhammed emin emindi yani, Peygamberlik olmadan önce Emin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diye anılırdı. Bütün yani, her e, emanet varsa, şey varsa peygamber hepimize teslim ederlerdi. Ki olduğu gibi e, onu teslim ederdi. Böyle bir e, insanlar eski zaman insanları tabi emin insanlar serde ki bir şey verdi mi onu geldi mi alacak en mühim şeydir emanet emanete hıyanet hainliktir Allah azze ve Celle'nin sevmediği şeydir bu zaman insanları da o şey kalmamış emanete bir şey kalmamış çok nadir olarak gözüküyor. Nadir olarak kalıyor. Her türlü işlerde emanet kalmamış. Emanet mühimdir. Sana bir insan bir şey teslim etti mi bunu şu niyet için veriyoruz, şunun için veriyoruz deyince onun ehline dediği yere teslim edip etmeniz lazım. Ondan menfaat beklemek emanete hiyanet olur. Onun ince bir hesaptır. İnsan zaten o kadarını da düşünmüyor. Doğrudan aldı mı zaten artık yazsan bile zor alıyorsun, yazmasan hiç aramasın artık. Onun için bu e, fayda değil. Bu hiyanet yapan insan akıllı insan değil. Ahmak insandır. Akılsızdır. Çünkü e, kendi aldığı şeyden kazanç zannediyorsa o kazanç değil zarardır. E, kazanç nedir? sana fayda veren şey hiyanet emanete hiyanet etmek hiçbir zaman fayda vermez bereket kalmaz ee, sana o dert olur e, hastalık olur sana kötülük olur onu akıllı insan peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve uyacak Allah Azze ve Celle'nin en akıllı, en e, yüksek zekası olan Peygamber Efendimiz Sallallahu Aleyhi ve Sellem. O emanete riayet etti. E, emaneti e, hiç hıyanet etmedi. Onun e, dünyada hiçbir fayda olmadığını gördü, gösterdi biliyor zaten Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için bu mühim meseledir. İnsanlar onu hafife alıyor. Ya dediğimiz gibi ya doğrudan hiç riayet etme emanete ya emaneti verilen emaneti başka türlü kullanıp gene bir fayda sağlamak istiyor. Allah muhafaza etsin. Bilerek bilmeyerek. əmanətə riayət etməyimizi nasib etsin. Əmanətə riayət etməyimizi nasib etsin inşallah. Allah yardım etsin hepimize. Amin Allahu teala ve kel fatiha.